Öğrenciler. Bugün fidan, yarın nefes seferberliği için Tarım ve Orman Bakanlığımızın başlattığı ülkenin katılımıyla binlerce fidanın toprakla buluşması için Muğla'mızdan da kampanyayla daha yeşil bir Türkiye, daha yeşil bir dünya için Milli Ağaçlandırma Günü fidan dikim etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Çocuklarımıza hediye diyeceğiz. Şimdi aslında.
Ülkemizde ağaç sevgisini geliştirmek, toplumun tüm kesimlerinde çevreye olan duyarlılığa katkı sağlamak, geleceğe nefes olmak, dünyaya nefes olmak amacıyla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin talimatları ve himayeleriyle on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan edilmiştir. Bu yılda aynı şiar, aynı şevk ile Covid on dokuz salgın tedbirleri çerçevesinde geleceğe nefes olmak, dünyaya nefes olmak amacıyla burada toplandık. İlk genelimizde on üç ilçede yaklaşık bin üç yüz elli vatandaşımızın katılımıyla on bin altı yüz elli adet fidanı bugün toprakla buluşturmuş olacağız. Muğla ilimizde ise yüzde altmış sekizi yani sekiz yüz otuz bin üç yüz yetmiş sekiz hektarı ormanlarla kaplıdır. Muğla'mızın orman varlığındaki zenginliğinin yanında son on yedi yılda doksan sekiz bin sekiz yüz doksan beş hektar alanda kırk bir milyon fidan toprakla buluşturulmuştur.
Bugün tüm Türkiye'de eş zamanlı gerçekleştirilecek olan fidan dikme etkinliğinde biz de Muğla ili olarak on üç ilçemizde on bin altı yüz elli fidanı toprakla hep birlikte buluşturacağız.
İnsan yaşamı için vazgeçilmez, canlı hayatı için öneme haiz ormanlarımız bizim en değerli doğal kaynaklarımızdır. Gelecek nesillere doğal miras olarak bırakacağımız doğamıza, ekonomiye büyük katkıları olan ormanlarımızı korumak, geliştirmek, ağaç dikerek yeni orman alanları oluşturmak ve gelecek nesillere erken yaşlarda ağaç ve orman sevgisini aşılamak hepimizin görev ve sorumluluğu. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın on bir Kasım gününü Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan etmesiyle birlikte bu anlamlı gün kapsamında her yıl dikilecek fidanlar orman sahamızın ve ağaç servetimizin daha da artmasına önemli katkılar sağlayacak. Yeşilin her tonuyla toprağa hayat, canlılara nefes olacak ve geleceğe en büyük miras olarak kalacaktır.